Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız diyorum ve konu başlıklarımıza geçiyorum. Arkadaşlar bugün her zamanki gibi Bitcoin'den konuşacağız, Grayscale'den konuşacağız ve en önemlisi dün gerçekleşen F O M C toplantısında alınan kararlar, e, yapılan açıklamaları değerlendireceğiz. Bunlar ne anlama geliyor? Bunları konuşacağız arkadaşlar. Öncelikle Bitcoin'le başlayalım. E, dünkü videomda da teknik analizi yapmış olduğum gibi elli altı bin üzerinde Bitcoin tutulması e, durumunda elli dokuz bin altmış bin seviyelerini zorlayacağını söylemiştik ki ve bu kısa bir sürede gerçekleşti. E, bununla birlikte altcoin'ler de yukarı yönlü bir ivme kazandı. Hareketlenme oldu. Ki baktığımız zaman altcoin'ler Bitcoin'e göre biraz daha e, hareketli bir gün geçirdi arkadaşlar. Şimdi e, Bitcoin'in bugünkü e, piyasa hacmine baktığımızda bir nokta bir e, trilyon doları bulmuş durumda. Bu müthiş bir haber. Toplam piyasa hacmimiz ise bir nokta yedi trilyon dolar e, civarında. Altının yüzde onunu bulduk. Loading yüklemeye devam ediyoruz. Bu kripto para piyasası için e, bir nokta yedi trilyon dolar çok e, önemli bir hacim arkadaşlar, piyasa hacmi. E, bu giderek de büyüyor. E, kripto para piyasası için güzel haberler. Peki dün F O M C toplantısında ne konuşuldu? Arkadaşlar dünkü toplantı hakikaten çok ilginç, çok dikkat çekici e, açıklamalara sahne oldu. Ki şöyle, Amerika'da ilk defa enflasyon ikinin üzerinde telaffuz edildi. Önümüzdeki seneki enflasyon oranı hedefi iki nokta dört olarak belirlendi arkadaşlar. Bu e, geçmişe baktığımız zaman Amerika için kabul edilebilir bir durum değil. ikinin üzerinde kesinlikle enflasyon istemeyen bir ülkeden bahsediyoruz. Ve şu anki hedeflerin iki nokta dört olduğu söyleniyor. Bu da yetmiyormuş gibi iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi ikide faiz arttırımına gitmeyeceklerini, bunun iki bin yirmi üçte de devam edebileceği e, söyleniyor. Bu e, demek oluyor ki kurumsalların, balinaların ve paranın enflasyondan korunmak amacıyla enflasyonu olmayan ürünlere e, akması anlamına geliyor. Bunun başlıcaları hangiler? Bunlar altın ve kripto para arkadaşlar, Bitcoin. Yani e, burada benim şahsi fikrimi soracak olursanız paranın yüzde altmışının kripto paralara akacağını düşünüyorum. E, bundan önceki videolarımızda da bahsettiğimiz gibi e, para yağacak demiştik, para akacak demiştik. Hakikaten e, bu gelen haberler bu söylediklerimizi destekleyip hatta ateşin altını körükler nitelikte. E, teşvik paketlerinin açıklanması, Avrupa'daki teşvik paketlerinin ilerleyen dönemde arttırılarak tekrar e, piyasaya sürülebileceği ve dünkü F O M C toplantısında çıkan kararlar e, kripto parasının e, önümüzdeki aylar için çok hareketli, çok güzel, yukarı yönlü bir e, zaman diliminin olacağı e, anlamına geliyor. E, dediğim gibi böyle bir zaman dilimine girdiğimiz zaman kazançlar ve kayıplar da olacağı için çok dikkat etmemiz gerektiğini daha önceki videolarımda da olduğu gibi şimdi hatırlatıyorum. Bunda çok dikkat etmemiz lazım. E, kesinlikle piyasanın o zaman dilimindeki kazançların o şehvetine yenik düşmeden e, akıllı yatırımlar yapıp e, birazcık risk iştahımızı törpüleyip e, sabırlı olmamız gerektiğini e, söylemek istiyorum. Bununla birlikte arkadaşlar e, notlarım arasına bakıyorum. Ha, Grayscale arkadaşlar. Grayscale e, bugün listesine beş coin daha ekledi. Bunlardan iki tanesi B A T ve Link. Bu demek oluyor ki B A T ve Link e, ilerleyen dönemde e, kurumsalların da e, daha fazla ilgisini çekecek ve e, yükselişini biraz daha hızlı bir şekilde ilerletecek arkadaşlar ki B A T e, geçmiş iki üç gün içerisinde yüzde yirmi yüzde otuzluk bir kazanç sağladı. Bu önemli bir değer. E, yani Basic Attention Coin dediğimiz B A T e, hakikaten şu an bu e, Grayscale haberiyle birlikte birazcık daha ivmesini yükseltecektir diye düşünüyorum. E, Link de onu takip edecektir e, düşüncesindeyim. Yani arkadaşlar toparlayacak olursak dünden bugüne zaten yeşillenen bir piyasamız var. Haberler çok olumlu geliyor. E, bu altmış bin dolara çıkan Bitcoin e, fiyatlaması acaba balon mu deniliyor ama ay, dün, dün de dediğim gibi arkadaşlar altı dolu dolu yükseliyor. Yani balonluk bir herhangi bir durum yok. E, içiniz rahat olabilir. Fakat e, ne kadar da olsa temel verilerin de etkili olabileceğini düşünüp haber akışlarını mutlaka takip etmeliyiz. E, bakiye yönetimimize her zaman söylüyorum, e, bu yönde yapmamız gerekiyor. İnşallah diyorum, yani daha önceki videolarda bahsettiğim gibi e, altcoin'ler düştüğü zaman altlardan güzel noktalardan alım yapmışsınızdır ki bugün itibariyle ve bugünden sonra bunun meyvelerini toplayın. E, yine tabii ki bazı coin'lerde düşüşler olacaktır ve hareketlenmemiş, hareketlenmeyi bekleyen coin'ler var. Araştırın arkadaşlar bunları sürekli. Yani hangi platformu kullanıyorsunuz bilmiyorum. Zaten yorumlarda da platform soran arkadaşlar oluyor. Ben Binance'ı kullanıyorum. Ee, Binance'daki coin'leri yani sürekli bakın arkadaşlar, inceleyin, grafiklerini inceleyin. Ee, uzun vade tutuyorsanız günlük ve haftalık grafiklere bakın ki pik yapmamış coin'leri seçin uzun vadede. Ee, pik yapmış coin'leri seçerseniz Ve bunu sepetinize koyarsanız fazla beklersiniz. Bununla alakalı ilerleyen dönemde de video yapacağım. Ee, uzun vade sepetleri nasıl yapılır, e, nelere dikkat etmemiz gerekiyor, bunlarla ilgili yapacağım. Yarın ya da hafta sonu cuma e, günü olabilir. Bir altcoin sepeti yapmayı düşünüyorum. Ben de elimdeki pozisyonları e, kapamayı düşünüyorum. E, güzel yerlere gelen coinler var. Onları orada kapatıp yeni bir altcoin sepetine geçmeyi düşünüyorum açıkçası. Bunu birlikte yapabiliriz. E, yatırım tavsiyesi olmadan ben nacizane kendi yatırımlarımı size aktarıp size bunları kendi e, risk e, çerçevesinde, kendi riskiniz, kendi paranız çerçevesinde değerlendirip yaparsınız, yapmazsınız. O artık sizin kendi e, inisiyatifinize kalmış bir durum. Yani arkadaşlar e, bugünkü videoyu da çok uzatmadan kısa kesmek istiyorum. E, şu an her şey çok olumlu, piyasa olumlu, gelen haberler olumlu. Herhangi bir böyle kafaya takacak, acaba ne olur denecek bir durum yok. E, yani yine de alımlarınızı mümkün olduğunca grafiklere bakarak alt noktalardan alın ki kazancınız biraz daha fazla olsun. Üstlerden artık pik yapmış coinlere e, ya da şu ani yükselmiş coinlere yükselirken girmeyin. Hani bu hatırlatmayı yapıyorum ve her zaman da yapacağım. Mutlaka bunlara dikkat edin arkadaşlar diyorum ve bugünkü videomu sonlandırıyorum. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Aklınıza takılan, benden istediğiniz e, herhangi bir şey olursa yorumlarda belirtin. Mümkün olduğunca size cevap vermeye e, ve isteklerinizi yerine getirmeye çalışacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere.